Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler diliyorum hepinize. Kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, e, sipariş üzerine çalıştığım bir yazmanın modelini sizlere bugün anlatmak istiyorum. Evet, şöyle yakından göstereyim. Oldukça şık, sıkı sıkı, dolu dolu bir oya arkadaşlar. Evet, e, küçük bir mesafem kaldı oyamı bitirmeme. E, kalan yeri de beraber yapalım. İki dağın arası arkadaşlar. Tabii ki bu sizin zürafanıza bağlı olarak bu sayıyı ayarlayacaksınız. E, bu yazmaya ne çok sıkı ne de e, çok gevşek bir zürafaya gerek yok. Orta halde bir zürafa yapıyoruz. Evet arkadaşlar, iki dağın arasının sayısı on üç. Dediğim gibi çok sımsıkı bir zürafaya gerek yok bu modeli yapmak için. on üç zürafa ileri geldim ve on dördüncü zürafayı da yaptım. İçerisine geçip küçük dağımı yapmaya başlıyorum. Bir sinek kanadı yaparak devam ediyorum. Bir pırpır yaptım. İpi üstüne sabitledim ve aşağıya indim. Bu iniş e, diğer zürafaya geçiş düğümümü de sayarak arkadaşlar üç zürafa ileri gidiyorum. üç, dördüncüyü de yapıp tekrar sinek kanadıyla devam ediyorum. İpi üste aldım. Aşağı inmiyorum. Direkt bir önceki yaptığım sinek kanadına bir geçiş yapıyorum arkadaşlar. Tekrar buraya iki sinek kanadı daha yapıyorum.
Ve aşağıya iniyorum. Evet, hemen yeni ipimi de taktım. Çünkü oyama devam ediyorum. Model başlamıyorum. İpim bitti. Son sinek kanadını da yapıyorum ve dağımı bitiriyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Tekrar ileri devam edeceğim. Bu araya kaç tane çiçek gelecekse arkadaşlar, bir de e, çiçeklerin her, her bir tanesini şöyle göstereyim. Köşelere denk getirmeye dikkat edelim. E, sayıların ara e, iki dağın arasını on üç demiştik. Bu e, on da olabilir. Yani bu son e, köşeye yakın yerden bahsediyorum. Şuradan bahsediyorum. Bu ara sayısını daha azaltabilirsiniz. Bir iki gözüme de fazlalaştırabilirsiniz. Yani önemli olan burada bu çiçeklerin köşeye gelmesi. E, ben dağımı hemen bitirip arkadaşlar çiçeğime geçiyorum. Evet, dağlarımı tamamladım. İki dağın arasını on üç zürafa gitmiştik arkadaşlar. Şimdi altıncı zürafaya yeşil ipimi sabitledim. Bir zürafa atlıyorum. yedi ve sekizinciye yediye atladım. sekizinciye geçerek bir yuva yaptım. Buraya e, çiçeğimin yaprağını yapacağım. Tekrar yuvanın içine geri döndüm. Küçük bir başlangıç yapıyorum bu yaprak için. Biraz uzun yaparsanız yaprağımız çok büyük olur. Tekrar sinek kanadı yaprağıma devam ediyorum. iki, üç, dört ve beş sıra yapıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde hemen buraya orta boy bir pırpır yaptım. Arkadaşlar çiçeği sadece bir pırpır yapıp içine de yapabilirsiniz ama formunu verirken, şekillendirirken bu pırpır e, bir adet olduğu için kopabiliyor. Ben işimi sağlama almak adına buraya iki adet pırpır yapıyorum. Aynı boyda olmasına dikkat ediyorum. Evet. İkinci yaprağı yapmak için de yuvamın sonuna böyle bir geçiş yapıyorum. Böyle çeviriyorum.
Yaprağıma başlıyorum. Dediğim gibi bu ilk gözleme çok önemli. Çiçeğinizin boyutunu bu ilk gözlememiz ayarlar arkadaşlar, unutmayın. Küçük olursa çok güzel bir yaprağınız olur. İpim de az kaldı. Tekrar ip ekledim yaprağıma. Devam ediyorum. Dediğim gibi e, model başlamıyorum arkadaşlar. Oyamı bitiriyorum. O yüzden iplerim iğnelerde biraz kısa kalmış. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Son sıramı da yaparken son düğümümü çift atarak sıktım ve bitiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Ee, hemen çiçeğine de geçeyim. Evet, çiçeğim üç renkten oluşuyor. Ee, sıra mavi rengimde olduğu için. Evet, şu ortasını arkadaşlar, biraz önce dediğim çift yaptığım orta e, pırpırını ikisini bir. Önce sağ tarafkine iğnemi geçiriyorum. Sonra soldakine ve ikisine bir bir düğüm atıyorum. Şimdi alttaki payı bir pırpır yapıyorum ve düğümün altına alıyorum arkadaşlar. Bu küçücük püf noktaları işinizi çok muntazam yapacak arkadaşlar. Bakın. Hemen fazlalığını kesiyorum. Hiçbir şekilde başlangıç ipim belli değil. Evet, pırpır yapmaya devam ediyorum. Aynı boyda olmasına dikkat ediyorum. beş. Şöyle hafif de şekillendirelim, kaydıralım sola doğru. İşte burası biraz e, dikkat yavaş yapmak gerektiriyor arkadaşlar.
Evet, ben hemen pırpırları tamamladım. <clears throat> Toplamda on iki adet pırpır yapıyorum. İlk yaptığım pırpıra geçiyorum arkadaşlar. Bu ara mesafesini böyle çok dikkatli, ne e, eksik ne fazla ayarlayıp dikkatli bir şekilde düğümümü attım. Hemen bir önceki pırpıra geçiş yapıyorum. Bu köşeleri de e, mümkün mertebe geçişlerim, e, ilk zürafamı minicik yapıyorum. Diğerleri de aynı şekilde olacak ama özellikle baştakine çok dikkat edelim. Derli toplu bir oyamız olsun. üç e, zürafa öne gittim. İpi başa aldım. Eksilterek devam ediyorum. Kontrollü bir şekilde düğümü attım ve hafifçe çektirdim. Evet, e, üçüncü e, zürafa yaptığımız yere tekrar ipimi aşağıya alıyorum. Bir öndeki pırpıra değil, biraz önceki işlem yaptığımız üçüncü zürafaya ipimi sabitledim. Tekrar aynı işlemle devam ediyorum. bir, iki ve üç. Birinciye ipimi sabitliyorum. Yani üç iki bir şeklinde devam ediyorum. Tekrar formunu verdim. Dibine indim. iki. Burası arkadaşlar pırpırlar kıvrılıyor. Biraz el oyalıyor. Yani oya çok ağır bir model değil. Çok ee, çok çok zor bir model değil. Sadece bu e, yavaşlık istiyor bu detaylar.
Tabii ki sıkı olduğu için yapım e, süresi de biraz uzun olabiliyor. Evet, diğerini de yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çiçeğimi bitirdim. Diğer kalan iki çiçeğimi de videomun sonunda tamamlayacağım. Bakın çok güzel. Çok çok gösterişli bir oya oldu. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle şuradan göstereyim size. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Evet, fiyat bilgisine gelirsek arkadaşlar, e, bu modelimiz e, yedi yüz elli T L'den başlar. E, bütün malzeme size ait. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, e, videolarımı izlemeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. E, kanalım Yağmur Butik Fatoş. E, abone olmak da ücretsizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.